Hacı abi, Hocaefendi, rahmetlik, hepsi rahmetlik oldu ya artık. Şen çekiciler, ondan sonra Yusuf Pekmezli, onlar hepsi beraber gelmişlerdi. Ama bizim de önceden haberimiz vardı. Yani az da olsa nasıl olsa telefon mu ettiler neyse, o zaman Cevdet kullanıyordu arabayı. Biz de bir bağ evi ayarladık. Bir abinin bağ evini ayarladık. Orada geldi Hocaefendi. Ondan sonra Allah'tan ki o üst katta iki tane oda varmış. Birinde biz oturduk. Ötekinin Hoca Efendi'nin yatması için hiç uyumamış gece düşüncesinden. Orada yattı. Neyse öğlen vakti oldu. Hocaefendi kalktı. Tabii orada yukarıda su mu yok. Tuvalet, muvalet hepsi aşağıda. Çeşme. Emme basma tulumbasını şey yapıyoruz ben. Ondan sonra Hocaefendi abdest alıyor. Dedim hocam çok düşünceli görüyorum. Yani sizi hiç şey yapmıyorum dedim. Hayrola bir rahatsızlığımız var. Dedi kimseye söylemeyeceksen dedi. Söyleyeyim dedi. İşte hadiseyi söyledi. Ondan sonra çıktık neyse namazlarımızı kıldık. Ondan sonra yemek yedik. Ondan sonra Hocaefendi biraz daha istirahat etti. Akşama doğru bizim o evin sahibi kuru yemişçiydi. Aynı zamanda künler, yani bütün Aydın'daki çam fıstığını alır, toptancısı. Ondan sonra o kendisi satardı. Öyle birisi bütün şeylerden getirmiş. Nasıl olsa kuru yemişlerden. Bir masayı kurduk akşam yemeği için falan. Döşedi onu, her tarafı doldu masanın. Ne istersen var yani artık. Bizim Hacı abi de tabii o şeylerden çok hoşlanırdı böyle. Hocaefendi bir açıldı yani. Çok güzel oldu. Yani o sabahki durum hiç yok. Sonra yatsı namazını kıldık. Onlar ayrıldı gittiler. Yani Hocaefendi o gün bayağı sevinçliydi. Yine bir defasında da Hocaefendi Aydın'a geldi. Böyle güz mevsimine yakındı. Ağustos muydu, Eylül müydü neyse. Vehbi Hoca'nın orada dedi kahvaltı yapalım dedi. Gittik Vehbi Hoca'nın oraya gittik. Gitmeden önce Cevdet dedi ki ya dedi Hocaefendi hurması yok dedi. Hurması çay içmiyor dedi. Bir hurma bulalım. Gittik bütün kuru yemişçilere bakıyoruz. Şuraya burada. Hiçbir yerde yok. Kalmamış. Varsa da hepsi şey olmuş böyle artık kurumuş falan böyle. Dedim Cevdet dedim. Benim evde dedim yeni gelmiş incir var dedim. Bir paket dedim. <laughs> Onu gidelim verelim, başka türlü çaresi yok. Yok dedi var. Tamam dedi, götürdük verdik. Hocaefendi çok hoşuna gitti tabii. Antalya'ya gitti, orada da ondan şey yapmış, orada kaldı. Dönerken onu orada unutmuş. Onu da <laughs> söyledi yani, unuttum dedi filan.